Vermedin ki aman.
Siz benim bununla olan anımı biliyor musunuz mu? Bir eskiler bilir ya, birçoğunuz bilir. Benim bu Tarkan'a posta koyma anımı biliyor musunuz mu? Bir sitede çalışıyorum ama yani o zaman öyle bir rapçiyim ki pii, yeni güvenliğim bu arada da. Bir senelik falan olması lazım. Ataşehir'de Ağaoğlu sitelerinden bir tanesinde, ismini vermeyeyim, Tarkan'ın ablası ve annesi oturuyor. Bu da böyle ayda bir falan geliyormuş. Yani ben nereden bileyim, yeni başlamışım zaten amına koyayım. Bir tane siyah Mercedes Vito geldi bir gün nöbette. Ama bak dediğim gibi orayı önemli vurguluyorum çünkü kimse sikimde değil. Tamamen kendi şeyime odaklıyım. Bir de bizimkiler tam olarak o Tarkan Bey, Tarkan Bey geliyor, Tarkan Bey geliyor diye köpeklik yapınca iyice adama karşı ön yargım oluşmuş oldu. Neyse Tarkan dediler ki Tarkan Bey geldi, Tarkan Bey geldi falan filan diye. Ben de şöyle bir merak ettim, dedim neymiş falan filan diye. Mercedes bir tane Vito geldi, sitenin tam giriş kapısının orada durdu. Bir daha onu anlatarak gösteremem. Ufak bütçeli bir çizgi. Bak site, sokak, sitenin buradan işte sokak, böyle çift yönlü sokak. Gidiş, burası da geliş. Buradan giriliyor. Silgi nerede lan? Ha, şuraları sileyim, buralar çok oldu çünkü, bir dakika. Böyle uzun tünel gibi amına. Heh, dur. Heh. Evet. Sokak. Bariyerler burada. Burası da sitenin içerisi. Şimdi bu Vito geldi. Tamam mı? Şuradan şöyle geldi. Tarkan'ı indirdi. Tarkan'ı buradan indirdi. Vito burada kaldı. Vito burada kaldı. Ben de buradayım. Tarkan geldi yanımıza. Dedi ki selamlar dedi, nasılsınız falan dedi. Geldi işte bizimki tabii yandaki bunlara bahşiş veriyormuş ellişer lira zarfın içerisinde. Haberim yok. elli lira ne amına koyayım. Gerçi o zaman büyük paraydı. Biz kaça çalışıyorduk? yedi yüz lira falana çalışıyorduk aylık ama. Neyse bizim yanımız, yanımdaki adam oldu köpek. Hoş geldiniz efendim. Merhaba efendim falan filan. Ben dedim ki aracınızı alır mısınız oradan dedim. <laughs> Site girişini kapatıyor dedim. Ondan sonra böyle bir dondu, şok oldu, tamam mı? Böyle nasıl yani dedi. Dedim sitenin çıkış tarafı açık kaldı. Giriş tarafına dedim arabayı yanaştırdınız dedim. İnsanlar giremez. Ya bu zamana kadar kimse böyle bir şey dememiş. Adam oraya bırakmış, gitmiş, işi bitince gelmiş. Anladın mı? Kimse dememiş onu ona. Senin dedi adın ne dedi bana. Dedim benim adım işte Devran falan filan. Ben dedi ne yapayım bu arabayı dedi. Dedim sitenin otoparkı var dedim. Otoparka çekebilirsiniz arabayı dedim. Bu döndü şeye, arabayı otoparka çekti. Yanımdaki şok oldu. Sen ne yaptın dedi. Ne oldu dedim. Niye dedi öyle söyledin? Yanlış bir şey mi söyledim? Adam sitenin kapısına park etti arabayı. Arkadan araba gelecek, biz hesap, hesap soracaklar niye buraya park ettiriyorsunuz diye. Herhangi bir oturana biz nasıl diyeceğiz o Tarkan'ın arabası diye. Adam biz orospu çocuğu muyuz derse ne diyecek? Burada herkese karşı kural nizam mı uygulattırıyorsunuz? Adam arabayı sitenin bariyerine park etti. Ondan sonra bir baktım bizim o zaman Cemal diye bir amir vardı, gitti yanına. Ya arkadaş gençtir de bilmem. Sen dedim niye benim adıma özür diliyorsun ki? <laughs> Ben dedim yanlış bir şey yapmadım dedim ya. Beni oradan gönderdiler. Vallahi. Oradan beni gönderdiler abi. Yönetime gitmiş. Üşenmemiş koca Tarkan. Gitmiş yönetime demiş ki bu, bu isimli arkadaş işte burada istemiyoruz demiş. Benim yüzümden diğerlerine para da vermemiş ellişer lira. Köpeklere yem de atmamış ya. Köpekler ona üzüldü en çok. Köpeklere ellişer lira veriyormuş zarfın içinde.
Böyle adı işte kaç güvenlik var diye soruyormuş. Onlar da diyorlarmış ki işte altı kişiyiz efendim diyorlarmış. O da işte ayarlıyormuş altı kişiye, veriyormuş bunlara. Köpekler, köpekler de böyle yapıyormuş. Yapıyormuş böyle. Ve öyle bir şey oldu, kovdular beni ya. Vallahi. Kovdular beni. Hiç fark etmiyor ki. Kim olursa olsun ya. Hiç fark etmez yani. Çünkü ben uğraşacağım. Hadi bu ipne buraya park etti. Ben o kapıda olmasam benim açımdan sorun yok. Kim kimle uğraşıyorsa uğraşsın. Ama ben oradayım. Şimdi bu arabanın burada park edildiğini gören arkadan gelecek olan diğer daire sakini diyecek ki bu ne? Oğlum o zaman elli lira büyük paraydı manyak. Şimdi değersiz para amına koyayım. Yani değerli dediğim en azından bir faturalarını öderdin yani elli liraya. Tabii canım üç faturanı da öderdin. Doğalgaz, elektrik, su. Abi Tarkan kırk dokuz yaşındaymış, hiç de belli etmiyor. Aa ama bak şeyi söylemedim ben. Şu kadardı. Bak ufuktan belki biraz uzun. Çok kısaydı Tarkan. Kısa boylu bir adam yani. Lan nasıl köpek oluyorlar? Lan sadece ona değil. Bir ara Fox T V'nin şeyi geldiydi. Haber spikeri. Güzel de bir kadın da değil yani. Televizyonda falan nasıl görünüyor bilmiyorum. Öyle çok haber izleyen birisi de değilim ama ben tanımıyorum. Zahide Yetiş, Zahid pardon. Zahide Yetiş'i bilirsiniz de şey yapar. Aa şu. Size de göstereyim de. Şu geldi. Ya o kadar güzel bir kadın da değil bence şahsen bana göre. Heh bu bu evet. Bizim siteye geldi arkadaşıyla. Arkadaşı da kim biliyor musun? Arkadaşını ziyarete geldi. Arkadaşı da şu. Arkadaşı da bu. Rojda Demirer. Bu. Bunu bilirsiniz ya hemen hemen yani. Hemen hemen Türkiye'deki reklamlarda falan bayağı oynamış bir hanımefendi. Bilirsiniz bunu. Neyse bunun yanına gelmiş. Bu da sitede oturuyordu. Baktım bizimkiler yine kravatı çeken çekene. Yularları bağlıyorlar eşekler ya. Semerleri hazırlıyorlar falan böyle. Özcan abi ne oldu? Ya işte şey geldi. Kim abi geldi? Zahide Yetiş. Abi dedim Zahide Yetiş kim? Ya televizyonda var ya. Niye dedim özen gösterdin kendine dedim. Niye yani hiç giymediğin güvenlik ceketini falan giydin? Ya gelmiş şimdi. Abi gelmiş de senin evine misafir gelmemiş ki. Niye diyorum kendinden ödün veriyorsun diyorum. Ya şimdi olur mu yani? Bahşiş bahşiş için. Amına koyayım var ya. Şans bu ya. Yine ben Tolgahan Sayışman'ın anımı da anlatacağım. <laughs> Ben kapıdayım yine. Geldi tamam mı? Böyle Mini Cooper bir arabayla, kırmızı bir Mini Cooper'la geldi. Merhaba canım dedi, ben de Rojda'ya geldim. Dedim daire kaç? <laughs> Vallahi bak. Dedi Rojda Demirer yani dedi. Dedim tamam da dairesi kaç dedim. Ben yeni başladım dedim. Dairesi kaç dedim. Ondan sonra telefondan işte Bluetooth'la konuşuyor. Rojda'dım kapıda bir güvenlik var. E, daireni soruyor hayatım. Ben geldim ama falan diye. Aa dedi işte A blok daire işte on bilmem kaç falan filan. Aradım. Arayacak mısın gerçekten dedi dedim. Arayacağım hanımefendi. Niye aramayayım dedim yani. Aradım dedim işte pardon <laughs> dedim isim neydi? <laughs> Pardon dedim isim neydi? Zahide ben. Dedim Zahide Hanım geldi dedim. Aa gelsin gelsin teşekkürler dedi. Dedim Zahide Hanım buyurun. Eksi üçte o misafir otoparkımız var. Biliyorum dedi. Gitti ama ondan dolayı çıkarılmadım yani. O normaldi yani. Bir gün de Tolgahan Sayışman geldi. Yanında bir kız arkadaşı. Eşi mi bilmiyorum, tanımıyorum daha.
Tolga'nı tanıyorum ama. Ondan sonra da benden şey bekliyorlar. Yani adamların aslında suçu yok. Adamlar hep bu zamana kadar öyle görmüşler. Bir tane ünlü, mesela ünlü bir adamsın, bir yerden geçerken ekstra iltimas görmüşler hep yani. Oo Tolgan Bey buyurun kapınızı ben tutayım buyurun falan. Hani hep bunu gördükleri için herkesten aynısını bekliyorlar. Bir zaman sonra bu alışkanlık yapıyor. Site yönetimi bize demiş ki kim gelirse gelsin kimlik alın. Talimat bu yönde. Bu ünlü ünsüz diye bir şey geçiyor mu? Geçmiyor. Kim gelirse gelsin misafir veya işte siparişçi, motokurye, kargocu, sucu, kim gelirse gelsin kimliğini alın, ziyaretçi kartı verin, çıkarken alsınlar. Ben işimi yaparım abi. Neyse Tolgahan Sayışman geldi. Manitasıyla beraber. O tek çalışıyorum orada. Ondan sonra merhaba dedi, kolay gelsin dedi, kapıyı zorluyor. Şimdi kapıyı açması için benim düğmeye basmam lazım. Buyurun dedim ben. Ee, ben dedi geldim. Nereye geldiniz dedim Tolgahan Bey. Böyle bir şok oldu. Ya dedi ben dedi işte şuraya geldim de işte ben de bilmem kaç Emre'nin arkadaşıyım da dedim bir teyit almam lazım. Ben dedim teyit alırken dedim siz de isterseniz kimliğinizi hazırlayın dedim. Ben dedim bir ziyaretçi kartı vermem lazım. Şok oldular ikisi de, yani şey oldular nasıl ya falan diye. Arıyorum şeyi, daireyi. Adam da şaşırdı. Tamam dedi yani, hani gelsin. Kimliğini aldım, şeyi verdim, böyle baka baka gitti. Çıkarken de kimliğini aldı. Ne bir kolay gelsin ne bir şey, aldı kimliğini, vurdu masaya ziyaretçi kartını, çıktı gitti. <laughs> Ne yapayım abi? Alışmışlar, alışmış, iltimasa alışmışlar. Aslında bak tekrar söylüyorum. Adamların suçu yok. Suç bizim güvenlik göt verenlerde. Ünlü görmesinler. Köpek oluyorlar. Görmesinler yani. Kralcılık böyle. Oo, bilmem ne. Ne oldu ya? Ne oldu yani? Nefret ediyorum abi. Nefret ediyorum. İşte bizi o yüzden sevmiyorlardı. Hiçbir zaman yani. İltimas. Adam bana gelmiş diyor ki bu diyor sitenin diyor en çok aidat veren adamı. E yok diyor işte onu diyor rahatsız etmeyin. Baba nasıl rahatsız etmeyin? Ben adamın kapısında yatmıyorum ki. Nasıl rahatsız etmeyin ne demek yani? Siparişi gelir aramayalım mı? Onu mu söylüyorsun? Ne, ne yapayım yani? Yok diyor yani hani öyle geçerken diyor en azından bir ayağa kalkın. Ulan aidatı bana ödemiyor ki, sana ödüyor. Ben niye ayağa kalkıyorum? Ben işimi yapıyorum. Site içerisinde akşamları yürüyüşe çıkarmış bir saat. O geçerken ayağa kalkacakmış. Ulan amına koyayım site toplasan yüz metrekare alan. E bu adamın sitenin yolu boyunca geçmesi demek benim şöyle olmam demek. Bu neden dedim? Be- beni, beni dedim ilgilendirmiyor ki. Sitenin en çok aidat veren adamıysa siz ayağa kalkın. Ben niye kalkıyorum dedim. Sabah yerime başkası geldi. Kur'an çarpsın. Sabah yerime başkası geldi. Hemen telefon. Alo Derman, sen yarın oraya gitme. E şirkete gel. Oraya başka bir arkadaş gidecek. Standart alıştığımız telefonlar. Giderdik şirkete, selamünaleyküm aleyküm selam. Ya bu Kozyatağı'nda bir tane proje varmış. He orada bir güvenlik eksiği var. Biz seni oradan aldık. Oraya ve oraya tecrübeli eleman lazım. Yalan amına koyayım. Biz bunu istemiyoruz burada. Ha, bitti. Yani ben sıkıntı yaratmayayım diye de şey yani. Güvenlik olmaya ben karar vermedim. Bu benim kendi tercihim değildi son turva. Ben okul bitti. Babam beni L C Waikiki'ye soktu. Babam o zaman simit sattığı yer, yani babamın dükkanı tam karşısında iki tane mağaza vardı. Birisi L C Waikiki, birisi kollezyon mağazasıydı. Haliyle ikisinin de müdürü, müdür yardımcıları babamla aşırı samimilerdi. Gırgır şamata yaparlardı babamla falan.
Para bozmaya gider gelirlerdi. Babam da sürekli bozuk olurdu ya. Haliyle Elsiva'da da bütün bütün paralar geliyordu. Boz, bozmaya geliyorlardı babamın falan. Hani hepsiyle bir tanışıklığı var. Benim lise bitti. İşte Ufuk'la Gökay üniversiteye gittiler. Ben üniversiteye gitmedim. Boş boş duruyorum. Babam dedi ki gel dedi Elsiva'da çalışacaksın. Beni aldılar depoya verdiler abi Elsiva'da. Bir altı ay falan çalıştım. altı ayın sonunda bir hanımefendiyle mağaza dışarısında el ele tutuşup gezdiğimiz tespit edilince mağazanın görsel şeflerinden bir tanesi görünce bizi manken düzelten dal yaraklar var ya, mankenlere bir şeyler giydiriyorlar falan filan. O görsel onlara diyoruz. O dal yaraklardan, vitrincilerden biri bizi görünce el ele gidip müdüre söylemiş. Demiş ki bunlar dışarıda böyle böyle falan filan. Ertesi gün beni çağırıyorlar. İzinliyim. Kız da izinli. İzin günlerimizi de ayarlamışız beraber. Mağazaya gel. Ya niye mağazaya geliyorum? Ben izinliyim. Neyse kalktım çıktım mağazaya gittim. Sen dedi ne kadardır işi öğrendin? Dedim ne demek ne kadardır işi öğrendin? Çalışıyor sonuç olarak dedim. Ne öğrenecektik? Yaptığımız bir iş yok ki. Ürünleri aram tak yukarı gönder dedim. Ne öğreneceğiz ki burada dedim ben. Biraz fevri çıkıştım. Ondan sonra kız da şey mal olmuş biraz. Sanki adını orospuya çıkarmışlar gibi. Ne oluyor dedim ya. Niye ağlıyorsun dedim. Sorun ne dedim. Siz dedi sevgiliymişsiniz. Ee? Şimdi benim protest kişiliğim var ya. O zaman işte rapçilik mepçilik. O vasi çocuklar bilmem kafaları. Ondan sonra yanıma yaklaşılmıyor. Çok sorunluydum o zaman ben. Kimsenin anlaşamayacağı bir adamdım ya o dönemler. Ne ne olmuş dedim yani. E el ele gezmişiz. Mağaza içerisinde sıkışırken yakaladı mı bizi? Yok. Ne olmuş dedim. Kız reyonda çalışıyor. Erkek katı dördüncü kat. Ben depodayım eksi iki. Kızın yüzünü normalde mağaza içerisinde görmüyorum zaten. Depocuyum ben dedim. Kız dördüncü katta çalışıyor. Mağaza içerisinde görüş gördün mü bizi? Bizim işte prensiplerimize aykırı. Sen kimsin ki dedim senin prensibine aykırı. Kıza dedi ki sen çıkabilirsin dedi. Niye çıkıyor dedim. Ben çıkıyorum dedim. O niye çıkıyor? Çıkabilirsin derken hani sen gidebilirsin. Senin hakkında tutanak tutacağız da isyan etti de bilmem ne dedim. İkimiz birden çıkıyoruz dedim ama. Çıktım gittim. Ondan sonra şey Elif de orospunun adı da. Mağaza işte o müdür yardımcısı. Babamı aradı dedi ki K amca dedi ya dedi bizim depoya bir gelir misin falan dedi. Hani o şey bekliyor. Kusura bakmayın özür dileriz. Babama da söylememişler ki hani ben işte bir daha böyle bir şey olmaz. Biz işte iş, iş olarak devam edelim. Böyle bir şey yapmayacağız. Özür dileriz diyeceğimi sanıyor benim. Ama şimdi tartışma ortamına girdikten sonra ben niye susayım ki abi? O, o seviyeye gelmiş o iş zaten yani. Ondan sonra baktılar ki ben daha geri dönüşü olmayan bir yola girdim. Beraber gidiyoruz falan filan diye babamı çağırdılar. Hani orada maksat şey, rezil olsun ibne gider ayak. Hani babası da bilsin ki bu, bu yüzden buradan gönderildi falan hesabı. Babam geldi aşağıya. Ne oldu falan dedi. Dedi ki böyle böyle dedi. Bu dedi dışarıda dedi işte mağazadan bir mağazadan birisiyle sevgili olmuş. Babam dedi ki mağaza içinde bir şey mi yapmış dedi babam. Bak direkt. Çünkü akıllı olan herkes böyle der. Mağaza içerisinde bir şey yapmış mı? Yok. Mağaza içinde bir şey mi yapmış yoksa dedi. O da dedi ki yok dedi dışarıda yapmış dedi. Babam da dedi ki dışarıda nasıl yani dışarıda? Ne yapmışlar dedi. El ele tutuşmuşlar. Eee dedi.
Ya dedim sen ne anlatıyorsun dedim, yürü gidek ya. Yürü gidek dedim ya, ne anlatıyorsun dedim bunlara. Dongoza bak ya dedim, salak salak konuşuyor dedim. Ondan sonra çıktık yukarıya. Babam tabii kayıyor bana. Ben tabii dedim, ben dedim beş on dakikaya geliyorum. Arka caddeye geçtim. Kızı taksiye bindirdim. Dedim git eve dedim, detaylı konuşuruz seninle Messenger'dan. O zaman da WhatsApp WhatsApp yok. Messenger'dan konuşuyoruz. Facebook Messenger. Messenger da yok amına koyayım. Facebook'a girip konuşuyoruz. Bunu gönderdim, ben gittim babamın yanına. Ne oldu ya falan filan dedim. Ne ne oldu dedim ya. Öt götten boktan sebeplerden dedim, adamı darlıyorlar dedim. Yok mağaza dışında. Ben dedim bir arkadaşımla oturup bir şey içemez miyim dedim ya. Kime ne? Babam da dedi ki boş ver dedi. Demek ki dedi bunların dedi seni çıkarası varmış falan filan dedi. Yanımda bulundu. O sırada şey geldi. Murat Bakır var ya, beni geçen arıyor hani sürekli arıyor işte gel biz gezek takılak çay çek may çek falan. O Murat Bakır işte. O da kolezyonda çalışanlardan biriydi o zaman. Gençti, çok gençtik ikimiz de. Neyse babam dedi ki ulan Murat dedi size eleman lazım mı? Vallahi bu amca bize şu an iki tane eleman lazım. Bir tane part time, bir tane de full time depocu lazım dedi. Al dedi sana depocu benim oğlan. Ulan İbne'ye bir ayar oldum var ya. Buradan izliyorsun İbne dedim abimsin, seviyorum seni. Saçı başı bir acayip. Bıyıkları kesmiş, sakal var böyle. Değişik bir tip. Yeşil bir parlak yeşil bir şey giyinmiş. Kafada böyle bir yarım takılmış bir şapka falan filan. İbne maskeli balodan gelir gibiydi amına koyayım böyle şey yani. Bir ayar oldum buna dedim nasıl bir şekilde eşkal amına koyayım. Neyse tamam dedi gel dedi görüşelim dedi. Seni ben Nur Hanım'ın yanına indireyim, müdür yardımcısı. Gittik işte dedi ki ya dedi bizim şey amcanın dedi oğlu dedi işte iş arıyormuş da bize de depocu lazım işte Elsiva'da da depoculuk yapmış falan filan diye konuştuk. Biraz sohbet muhabbet falan filan, ondan sonra dedi ki al şu kağıtları git evraklarını topla hazır et dedi, gel çalış. Tamam dedim ben. Ondan sonra oraya girdim. Orada altı aya yakın orada da çalıştım. İşte o Murat'la işte Ömer'le falan hep beraber öyle gırgır şamata falan. Böyle bu zamana kadar geldik. Oradan da yine bir hanımefendi yüzünden. <laughs> Ama orada suçlu bendim şimdi. Elsiva'da suçum yoktu. Allah var yani. Eğri eğri doğruya doğru. Elsiva'da hiçbir suçum yoktu. Kızla birbirimizi görmüyoruz. Hiçbir şekilde mağaza içerisinde iletişimimiz yok. Mağaza kapanınca beraber çıkıyoruz, bir kafeye gidiyoruz veya bir yere gidiyoruz, geziyoruz falan.